Hepinize selamlar gençler. Sizlerle beraber mikro orijinal yayınlarının sıfırdan başlayanlar için matematik kitabında EBOB EKOK özelliklerine geldik. 86. videoda sayfa 227'deyiz. EBOB EKOK nedir? Bunları yavaştan bir görmeye başlayalım artık. Gerçek matematikte birazcık tanışalım. Şimdi gençler bana diyor ki EBOB EKOK özellikleri için iki sayının çarpımı bu sayıların EBOB ve EKOK'larının çarpımına eşittir diyor. Bu özelliklerde bunu söylüyor. Aynı zamanda bakın bunun gösterimi nedir? A çarpı B, EKOK AB ile EBOB AB'nin çarpımına eşit diyor. Hocam ne demek istiyor? Önce şuna bakalım. Diyelim ki mesela zaten daha öncesinde görmüştük yani bir önceki videoda. 15 ile 25'e bakalım, tamam mı? 15 ve 25'in EBOB'ları nedir? Daha küçük sayılar mı olsun ya? 15 ve 10 olsun, daha rahat olsun, tamam mı? Daha rahat görmeniz için yapıyorum bunu. 15 ve 10'un EBOB'u nedir? Hocam öğrendim. İkisinde bölenlerinde mesela burada 1 var, 3 var, 5 var, 15 var. 10'da ne var? 1 var, 2 var, 5 var, 10 var hocam. İkisinde de ortak olan nedir? 5. Hocam o zaman bunların EBOB'u 5. Peki EKOK'a bakıyorum. EKOK'ta hocam ne yapıyorum? Ortak katlarına bakıyorum. 10'un katlarında 10 var, 20 var, 30 var. 15'in katlarında 15 var, 30 var. Bakın en küçük ortak katları da 30 oldu. 30 çarpı 5 150 yapması lazım. Sana diyor ki A ile B'nin çarpımı, yani 15 ile 10'un çarpımı da bunlara eşit olacak. Bakın bu da 150 geliyormuş gibi düşünebilirsiniz. Burada aslında bunu söylemeye çalışıyor. Sonra ikinci bir özelliğim var. Nedir? EBOB AB, EKOK AB'den her zaman ya küçük olacak ya da eşit olacak. Ve bu sayılardan da daha büyük olması gerekiyor EKOK'un. Bu sayılardan daha küçük olması gerekiyor EBOB'un. Bakın bu çok önemli. EBOB her zaman en küçük olacak. Sonra sayılarımız gelecek. Sonra da EKOK en büyük olması gerekiyor. Ama burada bir eşitlik vermiş. Neden? Çünkü gençler 10 ve 10 olmak üzere. Yani birbirinin aynısı olan sayıların EBOB'ları da 10'dur. EKOK'ları da 10'dur. Zaten sayılar da 10 oluyor. Hepsine burada eşitlik verdiğim için eşit de olabilir ama EKOK eşit değillerse büyüktür demeye çalışıyor burada. Tamam mı? Bunu bir iyice bilmemiz gerekiyor. Sonra diğer bir özelliğimiz var. A ve B sayıları eğer aralarında asal ise EBOB'ları mutlaka ama mutlaka 1'dir. Zaten aralarında asal ne demek biliyorsunuz değil mi? Anlatmıştım ben. Demiştim ki aralarında asal dediğimiz şey birden ve yani daha doğrusu iki tane sayının, üç tane sayının artık hiç önemli değil kaç sayı olduğunun eğer birden başka ortak böleni yoksa aralarında asal oluyor.
Birden başka ortak bölenleri yoksa o zaman en büyük ortak bölenleri de 1 olmuş oluyor. EBOB'ları 1. Ben neyi biliyorum? A çarpı B EBOB'la EKOK'un çarpımına eşitti. O zaman mantık yürütüyorum. EBOB zaten 1 ise o zaman EKOK dediğimde A çarpı B'ye eşit olmalı diye mantık yürüttüm. Bak burada da bana zaten bundan bahsetmiş. Hemen altına baktığımız zaman A ve B pozitif tam sayı olmak üzere diyor. EBOB AB eğer x ise buna göre A eşittir x çarpı k ve B eşittir x çarpı t alınır diyor. Burada k ve t aralarında asaldır diyor hocam. Hocam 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 kafan hiç karışmasın. Sana şundan bahsediyor. Hocam sayımız 10 ve 15 ya, az önce yaptım. Bunların şuradan bölenleri 5 çarpı 2 ve 5 çarpı 3 olarak yazdığın zaman eğer gençler 5'ler ortaksa ve 2 ile 3, bakın kalan sayılar 2 ile 3 de aralarında asalsa, şu 2 ve 3 sayıları aralarında asalsa EBOB'ları 5 olur. Sana bundan bahsediyor. Hocam başka bir örnek verebilir misin? Hemen yukarıda örnek var. Oradan çözeyim, daha rahat görürsün. Şimdi gençler sana diyor ki EBOB'ları 6, EKOK'ları 180 olan sayılardan biri 30 diyor. Diğer sayıyı bulalım diyor. Tamam. Hocam sayılardan birisi x olsun. Diğeri de 30 olsun. EBOB'ları 6 diyor. X dediğimiz sayı 6 çarpı k olsun. 30 dediğimiz sayı da 6 çarpı 5 demek zaten. Şimdi hocam az önce kural demiştin bana. Nasıl bir kuraldı bu? Demiştin ki hocam burada eğer buradaki 6'lar ortakken K ve 5 de eğer aralarında asalsa, bak şu K ve 5 de aralarında asalsa EBOB 6 idi değil mi? Güzel, zaten bana EBOB'un 6 olduğunu söylemiş sayı, soru böyle söylemiş. O zaman K ve 5 aralarında asal iki sayı olacak. Aralarında asalmış bunlar. Aynı zamanda hocam şunu biliyorum ki sayılar ne? X ve 30. 30 çarpı X dediğimiz sayı EBOB'la EKOK'un çarpımı demek. Hocam EBOB'u ben biliyorum 6. EKOK'u bilmiyorum. O da EKOK olsun. O zaman hocam şöyle yapalım. X dediğimiz sayıda neydi? 6 çarpı K'ydı değil mi? 30 çarpı 6 çarpı K eşittir 6 çarpı 6 çarpı EKOK olacak. 6'lar gitti. O zaman EKOK dediğimiz ifade 30 çarpı K olmak zorundaymış. Sana EKOK'u ne vermiş? 180 vermiş. Çok güzel. O zaman K buradan ne oldu?
6 oldu. Bunu da bu şekilde görmüş oldum. Demek ki x sayısı neydi? 6 çarpı k demekti. K'da 6 olduğuna göre 6 çarpı 6'dan sayımız 36 demekmiş. Biliyorum birazcık kafan karıştı. Hemen alttaki örneği de çözeyim. Birazcık daha iyice algıla durumu. Ondan sonra alttaki soruları çözemezsen eğer benim yine sizler için çözümünü yaptığım video çözümlerimiz var. Oradan çözümleri izleyebilirsiniz. Karekodu okutarak gidersiniz oraya ve orada da bunları detaylı bir şekilde anlattım zaten. Ben hemen alttaki soruya bakalım diyorum. Şimdi 16 ve A aralarında asalmış. Neyi biliyorum? Eğer bu sayılar aralarında asalsa hocam her zaman EBOB'ları 1 olacak. Hocam her zaman ekokları da bu iki sayının çarpımı olacak. Bu sayı ekok A çarpı 16'ymış. EBOB da 1'miş. Bunların toplamı 401 ise 1 artı 16 çarpı A eşittir 401 olacak. At bunu karşıya. Hocam 16 çarpı A dediğim ifade o zaman ne olacak? 400 olacak. Hocam o zaman A dediğimiz ifade ne olacak? 400 bölü 16 olacak. Hemen gelin şurada bölelim. 400'ü 16'ya bölersek eğer bir defa var. Bir defa yokmuş. İki defa var. 32 çıkarttım. 8, 0 indirdim. 80. Burada da 5 defa var. 80 gitti. O zaman A dediğimiz sayı neymiş? 25'miş. Dediğim gibi hemen alttaki soruları mutlaka ama mutlaka çözüyorsun. Yapamadığın soruları da video çözümlerini benim anlatımlarımla iyice izliyorsun ve bu konuyu çok ama çok güzel bir şekilde öğrenmek zorundasın. Matematiğin birçok noktasında bu çok önemli yer tutuyor. Şimdilik kendine iyi bak. Sonra görüşürüz. Bay bay.